Ne oldu bana böyle, birileri anlatsın. Aklımdan çıkmıyor gözlerinin yeşili. Anlatırken menfaaten beni aldatsın. Aklımdan çıkmıyor gözlerinin yeşili. Ben evvelden beri yeşili sever idim. Fakat bu yeşil başka, yere serildim. Paspas oldum ayağına, nefsen eridim. Aklımdan çıkmıyor gözlerinin yeşili. İhtiyaca dönüştü bir nefes soluklanmak ve daha fazlaca da sırf onu anmak. Ateş dediğin ne ki varken böylesi yanmak, aklımdan çıkmıyor gözlerinin yeşili. Ne yapsam bilmiyorum, gafil avlandım. Ne ceylanım ne keklik, fakat aldandım. Duygularım canlandı, iyi ki aldandım. Aklımdan çıkmıyor gözlerinin yeşili. O yeşilin içinde kaç tohum saklı. Seni gördü bu cahil, karıştı aklı. Hadi ne duruyoruz, bir bir saysak mı? Aklımdan çıkmıyor gözlerinin yeşili.